İlk randevuda nasıl davranmalı? Bu video Sözümoki Mutlaka Bilinmesi Gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. İlk aşk ne kadar önemliyse ilk buluşma da o denli özeldir. Hele kadın için. Yeni biriyle görüşmeye gitmek en az bir iş görüşmesi kadar stresli ve yıpratıcı olabilir. Giydiğiniz kıyafete, ellerinizin duruşuna ve hatta seçtiğiniz sözcüklere bile dikkat etmeniz gerekir. Bütün amaç iyi bir izlenim bırakmak. Bu stres dolu süreci atlatmak ise gerçekten kolay. Minik hileler sayesinde ilk randevuyu en sağlıklı şekilde tamamlayabilirsiniz. Nasıl mı? İşte bilmeniz gerekenler. Randevunuz boyunca sakinliğinizi koruyun. Buna randevu öncesi de dahil. Ne giyeceğinize çok fazla kafa yormayın. Bu daha da karmaşık giyinmenize yol açar. Günlük şıklığınızı koruyun ve elbette özenli olun. Kendiniz gibi olmayı sürdürün. Sadece içinde rahat hissettiğiniz kıyafetlerle gerçekten kendiniz gibi davranabilirsiniz. Bu rahatlık hissi karşınızdaki insana da yansıyacaktır. Bu madde kadınlar için. Çok fazla makyaja boğulmayın. Bu ifadelerinizin saklanması neden olabilir. Ağır bir makyaj maskeye benzer. Oysa ki ilk buluşma sizi tanımak için yüzünüzdeki doğallığı yansıtın. Bu doğallık tüm renk paletlerinden çok da etkileyici olacaktır. Karşınızdaki ile benzer olmaya çalışmayın. Klasik müzikten hoşlanmıyorsanız Chopin hayranı gibi davranmayın. Sırf o seviyor diye hoşlanmadığınız filmleri övmeyin. İlk buluşmanın en büyük tuzaklarından biri ortak zevkler yaratmaya çabasıdır. Oysa ki farklılıklarınızla çok daha güzelsiniz. Sürekli olarak kendinizden bahsetmeyin. Kendinizi ifade etmeniz hoş fakat abartıya kaçmayın. Durmaksızın evinizden, işinizden, ailenizden bahsetmeniz karşınızdakini bunaltabilir. İşin dozu kaçtığında sizden kaçarak uzaklaşması an meselesi olabilir. Abartıya kaçmayın fakat özeni de ihmal etmeyin. Güzel bir koku, bakımlı dişler, temiz tırnaklar, tüm bunlar sizin bakımlı görünmenizi sağlar. Saçlarınıza ve parfümünüze dikkat edin. İlk intiba daima iz bırakır ve o izi yok etmek bazen imkansız gibidir.